Militano, Hayri Kemal, seni zeka yoksunu ezik yaratık. Facebook'tan insanların resimlerini toplayarak YouTube'a onları deşifre ettim diye video yapıp yükleyen ezik geri zekalı. O kadar zeka yoksunusun ki Hayri Kemal, sana söyleyecek söz bile bulamıyorum. Deşifre ettiğini sandığın insanların çoğunun bundan haberi bile yok. O deşifre videolarını da sizden başka kimse izlemiyor. Aklınca YouTube'daki Türklerden intikam alıyorsun. Çoluğun çocuğun, kadının kızın resimlerini oraya koyarak deşifre ettiğini sanıyorsun. Ahlak yoksunu, onursuz pezevenk seni. Kürdistan Kürdistan diye ölürsünüz. Yok dağlar biz size mekanmış. Yok P K K bilmem neymiş. Dünyanın en güçlü ordusu sanın siz kendiniz anca. otuz yıldır bir çakıl taşı bile alamadınız. Oturup klavyenin başında sanal delikanlılık yaparsın işte böyle. Onu bunu deşifre edersin. O kadar boş bir insansın ki. İşte anca bu tür şeylerle uğraşırsın. Siz P K K'lılar hepiniz böylesiniz. Çeneniz laf yapar. Ama icraata gelince hiçbir şey yok. Dediğim gibi otuz yıldır bir çakıl taşı bile alamadınız. Kendi insanınızı katletmekten başka hiçbir icraatınız olmadı. E o zekaya bu icraatlar tabii. P K K gibi salak bir örgüte inanırsanız, beyninizi bu şekilde yıkarlarsa ve o beyin çalışmaz tabii anasını satayım. Böyle saçma sapan videolar yapıp yüklersiniz sonra. Ne o deşifre ettik. Ne deşifresi lan, adam kendi resmini koymuş Facebook'a. Sen de almış onu YouTube'a koymuşsun. Deşifre mi lan bu? Ha? Orospu çocuğu. Eğlenmene bak Hayri Kemal. Eğlenmene bak. Bu tür hareketlerle de kimseden intikam aldığını sanma. Tehditlerini de kendine sakla. Biz YouTube Türkleri olarak kimseden korkmuyoruz, korkmayacağız da. Son söz olarak ne mutlu Türk'üm diyene.